Herkese yeni bir akıl oyunları bölümünden selam arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün akıl oyunlarına kaldığımız yerden Duo Man Squad bir şekilde devam ediyoruz dostlarım. Ve bugün yanımda kendi öğrencim Junior'ım. Junior burada. Junior hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Kanka videoya geçmeden önce aşağıdan video like atmayı, kanala abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutma. Hadi videoya geçelim. Gelen giden var mı Junior?
Çok var abi.
Çok mu güzel. Burayı bir temizleyelim. Sabahtan beri oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi akıl oyunlarına neden? Biliyorsunuz ki ben One Man Squad oynuyorum ama neden Duo Man Squad yaptığımızı açıklayacağım sizlere. Çünkü Junior'la sabahtan beri oynuyoruz ve çok güzel maçlara şahitlik ettik birlikte. Hop içeride. İçeride.
Abi. Ya
Bak kendini çok zeki sanıyor ya. Ulan hayal oluyorum lan sizin gibi oyunculara.
Awesome.
Sen tekrar gelebiliyor musun?
geliyorum ben. En sona attı ya.
En son o mu attı?
Merhabalar.
Beni bir yerde bırakıyor ama yetişemem oraya kadar.
Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar, sana da merhabalar.
Gelebildiğim yere kadar geliyorum.
Dur ben şurayı hızlıca temizleyeyim abi. Dostlarım bu arada halen kanala abone olmayan arkadaşlar varsanız da şöyle iki saniye ayırıp kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Şu bir abi. Seni hatta şöyle arkadaşına bir karşılama yapalım. Ne diyorsun? Of çok güzel oturdum be. Oturdu mu oraya? Benim kaç kilim vardı aga? Ha oturmuş. Çok güzel oturttum var ya. Çok sanatsal bir öldürme şekli.
Kaç kişi var abi orada?
Şu anda 6 kişi var benimle birlikte. Benden hariç.
Tamam. Geliyorum.
Kaç sen kill aldın mı peki hiç?
Yok abi. Alırız ya.
Tamam burada hala ses var. Geldim Pikachu, sakin ol. Çok güzel yerdesin. Akıllıca ama oradan oynamayacağım.
Beni uzak attı ya.
Awesome.
Eline sağlık abi, geliyorum.
Bekle gülüm. Tekrardan dirilip gelenler var herhalde. Sayı değişmiyor çünkü.
Nasıl o kadar hızlı gelebiliyorlar ya?
Bilmiyorum. Şans eseri. Şunun içinde biri var abi. Acaba sağda mı solda mı? Şu an onu tespit etmeye çalışıyorum da ses seda kesildi. Şöyle sağa bir bomba atıp hemen sola araçlarsam eğer. Araç geldi. Ha, sen misin?
Oh, ne olmuş be burada?
Şu. Tamam. Hala eleman var burada.
Kaç kilo abi?
Bende şu an 8 var.
Oo iyi.
I got supplies. I got supplies.
Burada bir tane araç ters dönmüş abi.
Tamam, MG buldum ben.
Bu arada dostlarım bu kanalımızdaki son akıl oyunları, yani son gameplay'imiz. Bunun sebebi de arkadaşlar yeni bir kanal açtım. Orada düzenli olarak her gün elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Hani her gün atamasam bile birkaç gün arayla atmaya çalışacağım. Yeni kanalı açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan yeni kanala da abone olup akıl oyunlarının tadına bakabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi oradan düzenli olarak atacağım. Bu kanaldan ise cihaz tanıtımı ve farklı içerikler gelecek. O yüzden diğer kanala mutlaka abone olmayı unutmayın.
Boş.
Hadi oğlum, hadi bir silah sesi, hadi bir ayak sesi. Aha dolu dolu dolu.
Aha. Lan hayır hayır. Helal. Oha 3 kişi. Atladı. Atlamadı. Baygın.
La bottur lan. Bitti herhalde.
Nasıl? Yok yok. İki var.
I got supplies.
İkisi de yukarıda.
Yo, bitmiş.
Olması lazım.
Ben molotofla aldım ya. Ya baygını aldım ya da birini yaktım, bilmiyorum. Dostlarım bu arada normalde biliyorsunuz ki akıl oyunlarını tek başıma çekiyordum ama şöyle bir karar aldım. Ya daha doğrusu size de danışmak istiyorum. Yiğit'le birlikte oynarken şunu fark ettim. Çok güzel maçlar çıkıyor. Duo Man Squad olarak çok güzel oynuyoruz ve oynarken de gerçekten keyif alıyorum. Hani bazı arkadaşlar yorumlarda diyor ya, ya abi işte karşındaki elemanlar bot, işte Elmas Ligi'ndesin falan filan.
Watch out.
Yiğit'le oynadığım zaman gerçekten çok sağlam rakipler geliyor. Ve artık Duo Man Squad olarak da çekebilirim arkadaşlar videolar. Hani bunu mutlaka yorumlarda belirtin. Yiğit'le olan videolar sarıyor mu sarmıyor mu, gelsin mi gelmesin mi, bunu mutlaka yorumlarda belirtin abi. Yoksa çatıda mı lan?
Abi. Helal. Gel abi gel içeri gel.
Awesome.
Oho oho. Arkadan da sesler geliyor oğlum. Şunu alalım gidelim hemen. Bak killer kaçıyor.
Gel abi gel. Rush'la.
Dur, bot geldi galiba.
Ben oynuyorum abi gel.
Dur bekle. Önden ben gideceğim. Gel gel buraya gel gel.
Tamam. Diğer taraftan da bir ses geldi.
Duydum. Mükemmel.
Tamam.
Süper abi. Arkadan bot geliyor galiba. Kaç kill var sende?
6 var abi.
Gerçek olabilirler lan. İki tane ses var. Yok bot git ikisini de al.
Bot bot.
Çabuk.
İkisi de bot. Tamam. Gel abi araba var.
AVM var, alacak mı? Ben şuradan AMR'mi alayım da.
Yok yok kalsın.
O tepede kalsaydım var ya. Adam sazan gibi şeydeydi.
Görmedim abi ben bunları.
İşte görsen çok güzel olacaktı.
Tepe vurdum bir tane.
Gerçek mi?
Adamlar geldi.
Geliyorum. Ölme.
Aa canı bir, canı bir, canı bir, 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 bir. Abi gelmen lazım. Çok acil beni tutman lazım. Canı sıfır adamın ya.
Lan dur dur.
Geliyor.
Tam sıkıntı yok. Basarsa öldün ama. Bırakacağım mecbur.
Arka. Oh tamam.
Tam yukarı çıktı. Bir tane aldın değil mi sen?
Yukarı.
Kilin geldi mi? Dışarıdan geliyor.
Aldım da gelmedi.
Dışarıdan geliyor.
Tamam. Bottu bu. Kilim geldi herhalde abi. İyi rushlamadı adam. O zaman biz rushlayalım.
Yukarı mı çıktı lan?
Nerede? Gel abi odadadır.
Burada burada burada. Finishleyecek.
Yapma be abi.
Helalsin be. Helalsin be.
Dön abi.
Tam temiz. Kimse yok. Tut tut.
Yo var.
Ha içecek içiyormuş lan. Neyse o da arkadaşını tutuyor.
Arkadaşını tutuyor. İstersen cam basma direkt rushlayalım abi.
Dur dur.
Rush.
Dur. Neyse. Ben basıyorum. Aldın mı?
Bitti.
Helal be.
Bir mermi aldım.
Ellerine sağlık.
Kaç kilo var abi?
Kaç? 14 var bende.
11 var bende 25.
Oğlum burada çok...
Mis gibi toparladık.
Vallahi toparladık. 30 yaparız. Oğlum burada çok saçma fight durdu. Ben buraya geldiğim andan itibaren hiçbir şey anlamadım ya. Oynadığım oyundan.
<laughs> Ben de nasıl kill aldım onu bile bilmiyorum ben.
Gerçi tepenin ardında herhalde. Aa drop'u almışlar.
Şu evde adamlar olabilir.
Şey almışlar. Manyaklara baksana.
Aa o ne lan?
<laughs> Drop düşerken yakalamışlar. Sıkalım mı abi drop'umda? İnecek her türlü zaten.
Dursana bakayım AMR.
Canı bir abi.
Dur.
Bir ES 4 padisi var, adam atladı.
Aa düştü biri. Lan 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 lan.
Nereden yedim be?
Gördüm nerede olduğunu. İzle.
Gelebilirsin abi.
Kal kal.
Önümüzü aldı. Çok açız ya.
Yere at, şeye bas. Soldan geliyor.
Awesome.
Sağdan geliyor. Sağdan geliyor. Sola geç. Sola geç. Sola geç.
Sisin varsa atsana abi sola.
Sis daha yok.
Ah be abi.
Arkaya çıkarım ben bir tık.
Ben de ben. Groza var.
Dur, o eleman önde hala. Nerede ama tespit etmeye çalışıyorum yerini.
Ben bakayım bir.
Gördüm.
Gördüm.
Balonu gördüm.
Balonunu gördüm.
Hop, havadaydı bir tane.
Aa. Benden değildi ama hasar bakına saydı. 5 mermimde. Sende var abi.
Ah be, ah ulan.
Başlayalım istersen abi.
Dur oynayacağız, merak etme. O bizde. Bizden hariç kaç kişi var?
Arabamız var.
3. 3 kişi burada, 3 kişi hariç. Araç da var, alana da gidebiliriz bak.
Gel abi gel. Benzin yok ya. Ona rushlasak bitiyor.
Dur ikinci katta.
Lan.
Dikkat et.
Ay. Dur abi ben bomba atayım.
Basalım gel abi. Abi. Ne lan?
Aa. Niye orada bekliyordu?
Ne bileyim. Benzin yok abi galiba.
Şu buggy'yi alıp geliyorum. Dur, buggy de vardır.
Bak sen istiyorsan. <clears throat> Son 3.
Gel gel gel. Çok iyi. Kaç kilim var?
<clears throat> 12 abi.
12. Bende de 17 var. Kaç yapıyor? 29 mu? 29.
29. Bir kill.
Bir kill daha alırsak 30'u tamamlamış oluyoruz abi. Süper. Bir de üzerine win çektik mi tertemiz abi. Daha ne olsun.
Aynen. Büyük ihtimal buradalar.
Tamam. Tek kişi.
Aynen. Ben bunu vurmuştum lan.
Tekrar dirilmiş.
School'da sprey attım.
I got supplies.
Direkt vurdum kafayı. Ha dışarıda.
Biri balkonda.
Sen balkona ben odaya, tamam mı abi?
Dur dur. Aa, aşağıda biri. Mis.
Helal. 32 kill win.
Eline sağlık.
Senin de abi.
32 kill yine bizim için az ama güzel.
We are number one.
Temiz bir maç oldu.
Evet.
Eline sağlık. Dostlarım, daha fazla Junior'la video gelmesini istiyorsanız mutlaka belirtmeyi unutmayın.
Senin de abi.
Dediğim gibi bu kanaldaki son gameplay'im olabilir. Artık yeni kanalda düzenli olarak gameplay paylaşacağım. O kanalıma da açıklama kısmından abone olabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.
You should take it slow.